Çin'in dünü insanlık tarihine yazılırken, Çin'in bugünü yüz milyonlarca Çin halkı tarafından yaratılıyor. Çin'in kesinlikle daha parlak bir geleceği olacak. Çabalamak, acı çekmektir. Acı fedakarlık güneşi ve ayı yeni gökyüzünde parlamaya cesaretlendiren cesur kararlılığı güçlendirir. Hayallerimiz için çabalarken fedakarlıklar yapacağız. Her zaman korkusuz ve özverili adanmışlık ruhunu daha ileriye taşımalıyız. Çabalayanlar ruhani açıdan en zengin insanlardır. Ve mutluluğu sonuna kadar anlayıp ondan zevk alırlar.
Bu, Cumhurbaşkanı Xi Jinping'in iki bin on sekizde Çin Bahar Şenliği konuşmasında yaptığı bir alıntıdır. Acı fedakarlık, güneşi ve ayı yeni gökyüzünde parlamaya cesaretlendiren cesur kararlılığı güçlendirir. Bu alıntı, Cumhurbaşkanı Mao Zedong'un meşhur şiiri Şaşon'a tekrar gelişimin bir parçasıdır. Buradaki cesaret kelimesi, korkusuzluk ve özverili adanmışlık ruhunun mükemmel bir anlatımıdır. Ve güneşi ve ayı yeni göklerde parlamaya cesaretlendirmek, insanların kahramanca işlerle dünyayı değiştirme ve tarihin evrimini hızlandırma eylemini yansıtmaktadır. Bu büyük çabada ana rolü oynayanlar cesur, özverili insanlardır ve ülkenin her yerinde bulunabilen kahramanlardır. Onlar ruhani açıdan zengindir ve mutluluğu sonuna kadar anlayabilen ve ondan zevk alabilenlerdir.